Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda Almanya'daki denklik merkezlerinin bizden talep ettiği belgelerden olan çalışma belgesi, referans mektubu ve staj belgesi ile ilgili bir video yapmak istedim. Çünkü arkadaşlar soruyorlar, çalışma belgesi ve referans mektubunun içeriğinde ne olmalı, nereden almalıyız, nasıl yazılmalı gibi. Bunlarla ilgili bir kendi aldığım çalışma belgesi ve referans mektubundan örnek vererek bir video yapmak istedim. Çalışma belgesinde arkadaşlar şu şekilde bilgileriniz yazıyor. Adınız, soyadınız, TC numaranız, çalıştığınız yer, işe başlama ve ayrılma tarihi ve ayrılma nedeniniz. Bunu kurumsal bir firmada çalışıyorsanız eğer zaten onlara çalışma belgesi ve referans mektubu istiyorum dediğinizde onlar kendileri bildikleri için herhangi bir sorun olmadan çıkartıp veriyorlar size. Ama küçük bir işletmede çalıştıysanız eğer işvereniniz bilmiyorsa veya muhasebeciniz, bunları örnek göstererek onlara yazdırabilirsiniz. Burada dediğim gibi kendi kişisel bilgileriniz yazıyor. Altta da bu belgeyi sizin isteğinize göre İş Kanunu'nun ilgili maddesi uyarınca düzenlenerek verildiği yazıyor. Bu da referans mektubu arkadaşlar. Burada da yine sizi tanıtan, şöyle biraz büyüteyim. TC kimlik numaranız, adınız, soyadınız, hangi tarihler arasında kurumda çalıştığınız. Burada da kurumda aldığınız görev, mesela ben sinema makinelerinin bakım, onarım, kurulum ve devreye alınması işlerinde görev almıştım. Onu yazdırdım. Şu son paragrafta da arkadaşlar süslü birkaç cümle yazdırmanız yeterli. İşte üst amirleriyle kuvvetli pozitif ilişki kurabilen, proaktif fikir geliştirebilen, hem bağımsız hem de ekip ile çalışabilen gibi şeyler yazdırmanız yeterli. Daha sonra da bunu da yine ıslak imzalı olacak şekilde benimkini İnsan Kaynakları Müdürü imzalamıştı. Burası da imzalayan kişinin, onaylayan kişinin bilgilerinin olduğu yer. Yine bunu da ıslak imzalı olarak almanız yeterli olacak arkadaşlar. Bu evraklardan bir diğeri de belki de en önemlisi arkadaşlar staj belgesi. Bunu mezun olduğunuz liseden veya üniversiteden alıyorsunuz. Benim gibi çok önceden mezun olan arkadaşlar bazen staj belgelerini bulmakta zorlanıyorlar. Nitekim benim de aynı şekilde staj belgem yoktu. Ben 99 yılında liseden mezun oldum. O yüzden staj belgemi arşivlerde bulamadılar. O dönem okulda olan öğretmenlerimizden Mehmet öğretmenim sağ olsun yardımcı oldu. Bana yazı işlerinden böyle bir belge verdirtti. Burada biraz şöyle büyüteyim arkadaşlar. Siz de okuyun. Staj belgesini bulamayan arkadaşlar bu metni ilgili mezun oldukları okulun yazı işlerinden yazdırıp imzalatırlarsa eğer denklik kurumu herhangi bir sorun çıkarmadan staj belgenizi kabul eder. Ben bu belgeyle denkliğe başvurdum İHK FOSA'ya. Herhangi bir sorun olmadan kabul ettiler. Denklik belgemi gönderdiler. Burada zaten yazıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün derslerden başarılı olmasına rağmen stajını tamamlamayanlara diploma düzenlenmez. Yani bu kesinlikle staj yaptığınız anlamına geliyor. O yüzden bu belgeyi aldığınız takdirde herhangi bir sorun olmadan eksiksiz bir şekilde staj belgenizi göndermiş olursunuz. Videolarda anlatmak istediğim bu şekilde arkadaşlar. Videomu faydalı bulduysanız eğer beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.